Trikocum.com likralı triko balıkçı modelimizi şu an görüntülüyorsunuz. Yakınlaşalım. Balıkçı yaka dediğimiz bu. Bakın şu yaka. Bu istenirse böyle şu şekilde de kullanmak mümkün bunu. Yani böyle katlamadan böyle buruşuk şekilde de böyle de kullandıklarını gördüm. Buraları reklanlı, full orijinal. Bu tarafı da aynı şekilde. Bu, yani bunu göstermemdeki sebep makineden böyle çıkıyor ve kesilmiyor bu. Makasla kesilmiyor. Kesime girmeden Romöz makinalarında çok böyle birbiriyle örtüşecek şekilde dikiliyor. Ve bu da ürüne orijinallik katıyor. Şimdi bu ürünümüz enteresan bir ürün. Fitilli olması dolayısıyla, bakın fitiller var ya, bakın bunlar, bakın şunlar fitil. Fitilli olmasından dolayı ve likralı olmasından dolayı üründe çok anormal bir esneme kabiliyeti var. Yani bu düz olsaydı, tek plaka, yani sadece şu fitilli değil de sadece şuradaki gibi düz olsaydı bu kadar esnemezdi. Fitilli olduğundan dolayı yani bu 36 beden bir bayana da olur. Hatta 34 beden bir bayana da olur. 46-48 beden bir bayana bile olur. Bakın şöyle göstereyim size. Bu şöyle biraz daha, bakın, evet, şu işte. Yani baktığınız zaman neredeyse şöyle bir karış eni var normal şartlarda. Evet, bir karış, bir buçuk karış gibi bir eni var ama öyle bir esneme kabiliyeti var ki yani 46 beden bir ablamız bile bunun içerisine rahat rahat girebilir. Hani bu tip ürünler her firmada böyle değildir. Çünkü şu kenardaki fitil sayısını azaltarak, bakın mesela şu kadar azaltabilirler. Yani bu da nereden baksanız %25 bir azaltmayı gerektirir arkalı önlü. Bu şekilde de olur bu. Bu şekilde de satarlar. Bu şekilde de gene 38, 40, 42 beden, 36 beden, 36'dan 42'ye kadar olanlara şu dörtte birlik bir kısmı olmadan da bu ürünü dikseler, yani iplikten dörtte bir maliyet tasarrufuna gitseler, bu ürün görüntüden bir şey kaybetmez ve gene 36 bedenden 42 bedene kadar olur. Ama bu ürünün hakkını vererek bu fitil sayılarını çalmadan ya da eksiltmeden diyelim biz ona, çalmadan demeyelim de eksiltmeden yapıldığında işte ürün o zaman aynı tadı tuzu yerinde olan bir yemek gibi tam tadı tuzu yerinde, gayet güzel, deformasyona dayanıklı, yani çabuk bozulmaya dayanıklı bir ürün haline gelmiş oluyor. Yani Bu ürünümüzü incelerken bu detaya dikkat etmenizde fayda var. Malzemeden kaçılmamıştır. Esnekliği olabildiğince korunmuştur ve takviye edilmiştir. Dolayısıyla beden problemi yoktur. 36 bedenden 36 bedenden 46 48 bedene kadar bunu verebilirsiniz. Bu beden olayına fazla daldık. Şu bakın, şu üstteki fitille şu alttaki fitil arasında fark var. Burası daha ince bir fitil. Lastik kısmı, alt lastik kısmı üste doğru biraz daha kalınlaşıyor. Koldaki fitil ucu bu kadar, bu da bu kadar. Arkası da gene aynı ön gibi düzdür. Yani bu şekilde fitillidir. Yani burada ne görüyorsanız arka tarafında da o var. Böyle bir ürün işte. Gördüğünüz gibi bayağı bir renkleri var ve yakası da var. Her mağazada bulunması gereken bir üründür bu ürün. İşte takımın içine verebilirsiniz, ceketin içine verebilirsiniz, montun içine verebilirsiniz, kabanın içine verebilirsiniz. Yani renklerinden birkaç renk alabilir kızlar. Yani okula giden giyer. Gerçi okulda belki giyemez bunu ama altına giyebilir belki. Gömleği falan giyiyorsa. Okulda giyilir, üniversitede giyilir, bankada giyilir, ofiste giyilir, evde giyilir, misafirlikte giyilir. Yani bu ürün çok geniş bir kullanım alanı olan, her bayanın mutlaka gardırobunda bulunan veya bulunması gereken joker ürünlerdendir. Tavsiye ederiz. Fiyatını da görüyorsunuz. İşte pahalı değil böyle kaliteli bir ürün için. Artık takdir sizin. Biz kesinlikle şiddetle tavsiye ediyoruz. Trikocum.com olarak hayırlı işler dileriz.